Ankara Süper Amatör Ligi'nde sezonu şampiyon olarak tamamlayan Kahramankazan Belediyespor tarihinde ilk kez Bölgesel Amatör Lig'e yükselme başarısı gösterdi. İlçe tarihi başarıyı konserler ve coşkulu kutlamalarla taçlandırdı. 2023-2024 sezonunda gösterdiği istikrarlı performansla dikkat çeken Kahramankazan Belediyespor, Ankara Süper Amatör Ligi'ni 24 galibiyet ve yalnızca 2 mağlubiyetle tamamlayarak şampiyonluğunu ilan etti. Sezon bitmeden haftalar önce ipi göğüsleyen takım taraftarına unutulmaz bir başarı hikayesi yaşattı.
Bizi yağış geçmeden, kar soğuk demeden tribünlerde destekleyen Deperkan taraftarlarımız. Siz kulübümüzün 12. adamı oldunuz.
Her zaman sizlere takdirle, sizlerin yanındayız, sizleri her zaman seviyoruz. Sevgili burada bizim bu maçlarda, iç saha maçlarımızda emniyetimizi sağlayan deneyimli emniyet güçlerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda
Federasyon Başkanımız Murat Kandazoğlu'na teşekkür ediyorum.
Bu başarılarda emeği geçen sayın topçularımıza, onların yapmış olduğu bütün emeklere teşekkür ediyorum. Biz yalnız Kazanspor
Bu futbol takımıyla ibaret değildir.
Bu Kazanspor bocesiyle, voleyboluyla, güreşiyle, halteriyle, altyapıda binlerce çocuğuyla hizmet etmektedir. Bu hizmeti verirken Sayın Belediye Başkanımız Selim Çırpanoğlu'nun emekleri, yandaşlarının, yanındaki birim amirlerinin destekleriyle bu başarıyı almış bulunuyoruz. Bu başarının devamı için önümüzdeki üst ligde daha güzel başarıları elde etmek bizim en büyük hedefimizdir. Burada ben futbolcularımı alnından öpüyorum. Bize bugün bu başarı gömleğini giydirdiler. Hepsine tek tek selamlarımı söylüyorum, alnlarından öpüyorum. Hepinize hoş kalsın diyorum. Yalnız şunu da söyleyeyim. Spor barıştır, spor kardeşliktir, spor özgürlüktür, spor demokrasidir. Tek kelimeyle spor cumhuriyettir. Bunu unutmayalım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kahramankazan Belediye Başkanı ve aynı zamanda kulüp başkanı olan Selim Çırpanoğlu kutlamalar için 20 Nisan tarihindeki son maçı işaret etmişti. Başkan Çırpanoğlu'nun çağrısı karşılık buldu. Taraftarlar stadyumu hınca hınç doldurarak şampiyonluk coşkusuna ortak oldu.
Ankara Süper Amatör Ligi'ni şampiyon tamamlayarak BAL Ligi'ne yükselen Kahramankazan Belediyespor'da gözler şimdi bir üst ligde. Kulüp ve Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu, sıradaki hedefimiz TFF 3. Lig diyerek gelecek sezon için iddialı konuştu.
Güzel bir sonuç aldık. Neler söylüyorsunuz?
Kahraman Kazan'daki halkımız çok mutlu. Bir yıllık emeğin sonucunu aldık. Çocuklarımızın, futbolcularımızın alın terlerine sağlık. Kahraman Kazan'daki takımımızı destekleyen yönetimimize, taraftarımıza, futbolcularımıza, teknik heyetimize çok çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Bu gurur tüm Kahraman Kazan'ın. Süper Amatör'de bu yıl şampiyon olduk. Kahramankazan tarihinde ilk defa Süper Amatör'de bir şampiyonluk oluyor. Bu da bize nasip oldu. Bir yıldır liyakatli bir yönetim ortaya koymuştuk. Liyakatli bir teknik heyet ortaya koymuştuk. Neticede bugün şampiyon olduk. Artık Ankara'yı temsilen bölgesel amatör ligde İç Anadolu'yu temsil edeceğiz. İnşallah hedeflerimiz büyük. Kahramankazan bunu hak ediyor. Bu sene şampiyonluğu hedefleyip inşallah 3. lige çıkacağız. Oradan da daha yukarılara doğru emin adımlarla hızla ilerleyeceğiz.
Spor gerçekten kardeşlik demek değil mi?
Evet. Biz Kahraman Kazan'da bunu gerçekleştirdik. Daha önce bir yıl önce bu tribünlerde 50 kişiye, 100 kişiye oynanan maçlardan sonra yaptığımız hamlelerle Kahraman Kazan'da kardeşliği getirerek, birlik beraberliği getirerek binlerce taraftara her maçımızı oynadığımız günler oldu. Bu noktada spor birlikteliktir, spor kardeşliktir. Buralarda siyaset olmaz. Kahramankazan Belediyesi olarak siyasetsiz Kahraman Kazan'ı birleştirerek, Ankara'yı birleştirerek inşallah Ankara'mızı bölgesel amatörlükte temsil edeceğiz.
Bir nevi de tanıtım aracı değil mi?
Biz tabii olaylara bakarken öncelikle reklam olarak bakmıyoruz. Ama bir yandan da Kahraman Kazan'daki bu ortamı göstermek reklamsa reklam yapıyoruz. Kahraman Kazan'da birlik ve beraberliği göstermek reklamsa reklam yapıyoruz. Spor aynı zamanda tanıtıcı niteliğe sahiptir. Kahraman Kazan'da önce Kahramankazan Belediyespor'da öncelikle Kahraman Kazan'ı tanıtıyor. Sonra da inşallah Ankara'yı tanıtacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir başarı elde ettiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Seyircimizle, kazanan halkıyla, futbolcularımızla kaliteli bir sezon geçirdik. Bizi yalnız bırakmayan bütün seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda belediye başkanımız da bize bu desteği verdi. Biz de yılların spor adamı olarak bu başarıya imzayı verdik. İnşallah üst ligde daha ileriye hedefimiz vardır. Ona göre hazırlanacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Güzel bir şey.
Evet, çok güzel kazan adına teşekkür ederiz.
Eğlenmekte hakkımız diyorsun, öyle mi?
Aynen öyle, sonuna kadar.
Maçları izlediniz mi?
Evet, katılım göstermeye çalıştık. Cumhuriyet Halk Partisi Kahramankazan Gençlik Kolları olarak buradayız. Mutluyuz, teşekkür ederiz.
Takip devam mı? Bundan sonra taraftarlar devam.
Tabii ki sonuna kadar.
İsteriz.
Mutluyuz. Çalışmamızın karşılığını aldı.
Şampiyon güzel bir şey değil mi?
Efendim? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Devamı gelecek mi?
İnşallah devamı gelecek. Başkanımızın desteği böyle sürdüğü sürece başarıların devamı kesinlikle gelecek.
Başarı büyük bir uğraşla gelen bir başarı. Özellikle amatör sporda çok önemli. Kahramankazan Belediyespor şampiyon oldu. Hakkıyla, bileğiyle, hakkıyla şampiyon oldu. Bugün de şampiyonluğu kutladı bu statta. Spor, kardeşlik, dostluk demek diyen Belediye Başkanı Selim Bey gerçekten bu başarıyı daha yüksek yerlere götürmek için, buradan daha büyük mücadelelere göğüs germek için buradan kameralarımıza söz verdi.